Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Sizden gelenler serisine devam ediyorum. Alkar, Alarko Carrier Sanayi. Evet, bakalım şu anda düşende gibi görünüyor. 409'dan kapatmış. Şimdi 413 ve 3 üzeri kapanış yapması lazım. Destekte kalabilmesi için ve kendisini 423.8 üzerine atması lazım. Eğer bu şekilde 413, 300 ve 423, 8 üzeri atarsa olumlu diyebiliriz. 2016'dan gelen trendini çizdiğimiz zaman yani şu 560 liraları, 562 liraları görmek isteyebilecektir. Bakın burada bir aşmış fakat daha sonra direnç haline gelmiş. Dirençten aşağı düşmüş. Şu anda düşene devam ediyor. Daha yükseliş trendine girememiş. Burada da 2009'dan itibaren gelen trendi artık destek trendi haline gelmiş. Yani düşüş devam ederse 413-300 altında kapanışlar gelirse 386-500'lere kadar gelme durumu olabilir. Yani şurada kısadan da çektim 2020'nin Kasım'ından. Tam bu civar 413-423 arası destek haline gelmiş. Pardon, direnç haline gelmiş. Direnç destek arasındaki kapanışların üzerindeki kapanışlar bu hisse hakkında yönünü belirleyebilir. Burada biliyorsunuz bu bilgi paylaşımları yatırım tavsiyesi değildir. Yatırımlarınızı yasal kurum, kuruluş ve danışmanlar aracılığıyla yapınız. Hızlı hızlı geçiyorum. Biraz da rahatsızım, kusura bakmayın. Gün içerisinde fazla paylaşım da yapamıyorum. Birkaç gün hatta paylaşım yapamayacağım. Sizleri de kıramadığım için kısa kısa özet özet geçiyorum. Sizler hisselerinizi takip edersiniz. Bu Alkar hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.